Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir kür tarifiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz daha önce haşlanmış limon kürü yaptık. Onda da çok güzel dönüşler oldu. Bunu da mutlaka yapmanızı ve başkalarına da tavsiye etmenizi öneriyorum. Çünkü kendim de kullandım. Çok etkili bir kür. Özellikle karın yağlarını yakmakta ve sizi çok rahatlatacak. <clears throat> Malzemelere geçeyim hemen. 3 yemek kaşığı ev yoğurdum var. Mutlaka ev yoğurdu kullanın. Hani organik olması gerekiyor. Yarım limonum var. Bir tatlı kaşığı zencefil kullanacağım. Bir şişe sodam var. Ve ben şöyle bir şişenin içerisine koyacağım karışımımı. Siz bardakta da yapabilirsiniz ama bu şekilde daha rahat oluyor. Böyle yapmanızı öneririm ben de. Bunun içine koyacağım. Evet arkadaşlar, kürümüz çok kolay. Malzemelerimiz çok basit. Herkesin evinde bulabileceği malzemeler. Ve inanın çok etkili bir kür. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. 3 gün yapıp bırakıyorsanız diyetinizi, siz de motive olamıyorsanız ve yardımcı kürler arıyorsanız bunu mutlaka deneyin. Diyet kürleriniz arasına alın arkadaşlar. Evet, ben şimdi şöyle hazırlayayım. Hemen kürümü yapmaya başlayacağım. Dediğim gibi malzemelerimiz çok basit. Soda, limon, zencefil ve yoğurdumuz var. Sodamı açayım hemen. Şöyle şişemin içine önce 3 yemek kaşığı yoğurdumu koyuyorum arkadaşlar. Ev yoğurdu olsun mutlaka. Organik olması önemli. Yoğurdumu alıyorum. 2, bir tane daha ekleyeceğim. Tam dolduramadım çünkü kaşığımı. Siz toplamda 3 yemek kaşığı koyuyorsunuz. Biraz karıştıralım.
Evet, sodamı ekleyeceğim şimdi. Sodayı yavaş yavaş ekleyin ki içerisinde yoğurt da olduğu için köpürüp dışarı taşmasın. Azar azar ekliyorum sodamı. Kapağını kapatıp biraz çalkalıyorum. Kürü nasıl kullanmanız gerektiğini birazdan anlatacağım size. Evet, hemen açmayın ki dediğim gibi sodadan dolayı dışarı çıkabilir. Kürümüz bu şekilde oldu. Şimdi içine limonla zencefilimi koyacağım. Bu limon yarım limondan biraz daha büyük olduğu için ben bu kalan kısmını kesiyorum. Sadece bir limonun yarısını karışımımın içine koyacağım. Yani suyunu sıkacağım. Evet, nedir bu soda limon kürü? Biraz da ondan bahsedeyim arkadaşlar. Evet, diyetlerinizde motive olamıyorsanız, yapıp sürekli bırakıyorsanız ve diyetlerinizi hızlandırmak için kendinize yardımcı bir şeyler arıyorsanız soda limon kürü tam da aradığınız şey arkadaşlar. Bu kür sabah eğer ödemlerle kalkıyorsanız, şişkinliğiniz oluyorsa onların giderilmesinde çok yardımcı. Özellikle göbek bölgeniz için bu şişkinlik hissi olur ya hani karnınızda sabah uyandığınız zaman ya da çok yemek yediğiniz zaman. Öyle zamanlarda hem iştahınızın kapatılması için hem de dediğim gibi ödem ve şişkinliklerin atılması için çok güzel bir kür. Evet, kürümüz ayran. Biz burada su yerine maden suyu kullanıyoruz. Biliyorsunuz maden suyu doğal mineralli su. Maden suyu yerine soda diye de geçiyor. Bu kür bize motivasyon kaynağı olacak ve zayıflamaya bir adım daha yaklaşmış olacağız arkadaşlar. Önce ne diyoruz? Motivasyon. Motivasyon önemli. Bu kür de size motivasyon açısından inanın çok yardımcı olacak. Evet, zencefilimi de koydum. Şöyle çalkalıyorum. Çalkalayınca tam dağılmadı. Biraz karıştırıyorum.
Evet, bu kürü nasıl kullanmanız gerekiyor onu da anlatacağım size. Evet, ben kendi zayıflama sürecimde bu kürü her yerde okuduğumda, araştırdığımda sabahları aç karnına için diyorlar. Ama tabii içinde zencefil, limon, soda olduğu için herkesin midesi bunu kaldırmayabilir. Yani rahatsız olanlar, içemem diyenler sabahları içmesin ama içebiliyorsanız eğer sabahları aç karnına içmenizi öneriyorum. Ama yapamayanlar için de gece yatmadan önce 1 saat, yani yatmadan 1 saat önce bu kürü içiyorsunuz. Ondan sonra yatıyorsunuz. Şimdi kürün tadını soracak olursanız zencefili herkes sevmeyebilir. Zencefilin böyle bir ağır bir kokusu oluyor ama tadında bir şey yok. Yani tadı güzel. Ben yaparken eşim de bu kürü denemişti. Ben mesela çok fazla kokusu hoşuma gitmedi ama o çok beğenmişti. Çok beğenerek içmişti. Dediğim gibi herkesin damak tadı farklı. Yani kiminiz beğenmeyebilirsiniz, kiminiz beğenebilirsiniz ama bizim için burada sonuç önemli. Yani bizi zayıflatıyor mu? Zayıflama sürecimizde bize yardımcı oluyor mu? Bizim için bu önemli. Yani eğer içemiyorsanız da burnunuzu kapatın. Yani koku almadan <laughs> benim gibi o şekilde içebilirsiniz. Ben o şekilde içmiştim. Ama zamanla içe içe alışıyorsunuz zaten tadına, kokusuna. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, kürü sabah ya da akşam yapmanız çok önemli değil. Aç karnına olun. Sabah da olur, akşam da olur. Yatmadan 1 saat önce eğer gece yapacaksanız dediğim gibi o şekilde içiyorsunuz. Özellikle geç yatanlar için biliyorsunuz yoğurt hayvansal bir protein. Soda da gene aynı şekilde içinde vitamin, mineral bulunan vitaminli bir su. Size bir tokluk hissi verecek arkadaşlar. İştahınızı da kapatacak bu kür sizin. Sabah uyandığınız zaman o şişkinliklerinizin, ödemlerinizin de gittiğini göreceksiniz. Aynı zamanda dediğim gibi göbek için de çok etkili bir kür. Sabah kalktığınız zaman o göbeğinizdeki şişkinlik, alt karındaki olan hazımsızlık problemi oluyor ya, o kötü his, o gitmiş olacak. Mutlaka deneyin. Evet, videomuzun sonuna geldik. Tarif hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tür videoların devamını istiyorsanız, bildirim gelsin istiyorsanız zili açmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Hoşça kalın.